Arkadaşlar tekrar merhabalar. Keeneland tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları tablodan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. Dün handikaplı yarışlar vardı. O yüzden vermedim, vermek istemedim. Yanlış bilgi veriyorum ki yanıltırım sizleri. Orada kilo alan dişi safkanlar handikaplarda yarış kazanıyorlar. Ben de en sonuncu çıkıyor. Yarışında favorisi tek atılıyor. Bu sebepten ters gittiğim için yanıltmak istemem. Gereksiz olarak gördüm. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu yarışlar şartlı yarışlar olduğu için genellikle tutarlılık gösterir tablo. Kalite handikap puanları, sıralamalar aşağı yukarı bir şeyler aktarır verir bizlere. Birinci koşu şartlı 7 nolu safkan kazanç bölgesi kalite handikap puanıyla yarışını kazanabilir. 7. 2. Buranın kaliteli handikap düşürmüş atı sürpriz yaparak gelir. 3. Eksik koşan bir safkan, kaliteli bir safkan. Hani çok geri planda kalıyor grubun en kaliteli atı. İşte birden gelecek. 3 çok at yazarsanız ancak. Yine sonuncu olmaya devam edebilir. Biliyorsunuz artık eski takipçilerim biliyor bu atları. 7, 2, 4 hazır kıta atlardan, 1 hazır kıta atlar dediğim gruptan, 5 son yarışını kazanmış. Kalite handikap puanı yine iyi. Hani bu atlara rakip olacak atlar biraz da dengeli bir grup. 7 güzel yarış yaparsa kazanır. Sadece bunu söylemiş olayım Tyler'la. İkinci koşu satış koşu şartlı dişi sürpriz çıkartır. Normaldir bu. 1-2'nin arası var. Dördüncü olduktan sonra ara vermişler. Eksik koşma potansiyelleri var demektir. Bir iyi AGF hani tek kullanmayın derim. Gelir uzakta çeker ama böyle şartlarda tek kullanmayın. Yanına birin yanına önerdiğim 4'ü yazmanızı isterim ki AGF'lerde var. Sebebi son yarışını kazanmış. Grupta da kalite handikap puanıyla iyi yerde durması. Yakın zaten atlar. 4. Birin rakibi olur, biri geçer. Güç ve kaliteye sahip. Son yarışı üçüncülük 5. 4 gibi çıktı. Bu atlar bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. 1, 2, 3 sıralamam böyle gidiyor arkadaşlar. Üçüncü koşu Maiden. İki tane Maiden var böyle. İkisinde de direkt çıkan atlar var ama yüksek AGF almaları gerekiyordu. Almadılar. Gene favori olarak kalsın. 11 nolu safkan yarıştan çıkmaz ise Tyler'la grubun en net kaliteli safkanı kazanır da kazanabilir. İşte Maiden'lar ters köşe çok yapıyorlar Maiden'larda. 7, 8, 6 kalite handikap puanlarına göre sıralıyorum artık. 2, 4, 1, 12, 10 bütçeniz oranında kendi tercihlerinizi de ekleyerekten yazabilirsiniz. Ama hani genel olarak durum en kaliteli atı 11 bu yarışın.
Dördüncü koşu şartlı mücadele. Burada da bir AGF var. Bu AGF'yi de geçebilecek iki tane safkan var. 2 son yarışı üçüncü kazanabilir, tek olabilir, itirazım yok. Ancak 5 ve 3 hem bir 2'den kaliteli atlar hem de son iki yarışlarına baktığımda iyi yerdeler. Bakın ikincilik, üçüncülük gelmiş. 4-6 son yarışları iyi olmasa da aslında sevmesem de koşarsa ikisinden biri 2'yi geçer. Burada da tercih sebebi olarak yine sizlere bırakıyorum. Genel durumu bu yarışın. 2 tekine de itirazım yoktur. İtiraz etmem. Dediğim gibi 5 ve 3 biri koşmaya kalkarsa bence 2'yi geçerler. Diğer atlar biraz daha zayıf kaldılar. Onların yazımını yine size bırakacağım. İkinci meydanı 5. koşu. Yine 1600 çim. Burada da 6. Bu da yüksek AGF almalıydı. Almamış. Bunlar iyi değil. Bir ikincilik alıp yarışta AGF yüksek çıkan atlar da kazanamadılar geçen programlarda. Bu da onlardan biri. Kaliteli at. Grubun en kaliteli atı. Koşar kazanırım derse kazanır. Çok da fazla bilgim yok buralarda. Handikaplara göre gidiyorum. Onlara göre sıralamaktayım. Ara veren atlar artı yazar. İyidir yani. 12, 1, 10 bunlardan iyi koşmaları beklenir. Araları atlara yarar arkadaşlar. Bu meydan atlarına. 3. Sıralama böyle 7, 14, 13. Hani çıkan atlar da olacaktır. Programda aldığımda yoklar idi. Artık bütçeniz oranında kendi tespitlerinizi de yaparak ekleme çıkarma yapabilirsiniz. 6. koşu tekrar maiden. Burada da Altınoğlu Safkan yaş avantajı, son ikinciliği, ara vermesi iyidir derim ama inşallah sakatlıktan dolayı ara verdirmemişlerdir. AGF'si ile kazanması gerekir. Grubunda kalite handikap puanı ile iyi durumunda tek olabilecek bir safkan. Eksik koşar ya da koşturulursa burası sürprize açık bir yarış. Sürpriz biter arkadaşlar. 4 yaşlar var alt grupta. 8, 4, 5. Bunlar gibi atlar da şanslı olurlar 3 yaşlara oranla. O yüzden onların da devreye girmesiyle kapatmaya kadar gider, sürpriz çıkartabilir böyle grup. O yüzden ben tek bıraktım. Tercih sebebi olarak da sizin yazmanızı öneririm. Kalite handikap puanları 2 ve 3'ten yana. 7. son koşu şartlı dişi Altınoğlu Safkan 7.liği ben iyi değil. Yani 7.lik iyi değil ama ikinciliği var bu yarış öncesi. O yüzden Louis Sazi tercihiyle iyidir herhalde. Kalite handikap puanı grubun en net yüksek atı kazanabilir. Son ayak tek olarak kullanmak isteyen arkadaşlara 6'yı öneririm. Bir tane rakibi var. Kazanç bölgesi hazır formda atı 9. O da AGF'de var. Rakibi de o olacaktır. Grubun diğer kaliteli atı ara vermiş. 8. Bir ihtimal bu iki safkan eksik koşarsa devreye girebilir. Diğer atlar da birbirlerine yakınlar. Onların yazımını size bırakırım. 6 tek olabilir. Ciddi rakibi de 9 çıkıyor arkadaşlar.
Keeneland bugün ben de böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.